3 hamlede U dönüşü yapacak. Yerdeki ok işareti göğsüne gelecek şekilde geldi. Önce biri omuzuna aldı. Sol sinyal verdi. Tam sol yaptı. Gitti. İki omuzuna gelince durdu. Burada arabanız çok düz olmasın, yoksa sarı çizgileri geçersiniz. Bu sarı çizgilere dokunmak yok. Buradaki sarı çizgilere hiçbirine dokunmak yok. Sonra geri vites aldı. Tam sağ yapın burada. 3 omuzunu biraz geçtikten sonra durdu. Buraya dubalar konulacak arkadaşlar. Buradaki dubaları da çarpmayacaksınız. Tam sollu sinyalini vererek güzel bir dönüş yaptı. Ve dubalara da çarpmıyor zaten.